Evet arkadaşlar, bugün yanımda metre var. Metre ile kaleye olan uzaklıkları ölçeceğim. beş metreden, on metreden, on beş ve yirmi metreden üst direk vurmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar emek veriyoruz burada. Lütfen bir like lan, bir like. Evet arkadaşlar, beş metredeyiz şu an. Başarılı. Evet arkadaşlar, on metredeyiz. Değdi. Değdi, kabul ederim.
Evet.
Değdi. Evet arkadaşlar, on beş metredeyiz. Uzaklık gitgide büyüdü, bakın şöyle. Hadi yapalım.
Evet. Messi topun başında. Messi ve gol.
Oldu bu iş. Evet arkadaşlar, yolun sonu yirminci metredeyiz.
Dualar edildi. Evet. Hakan, Hakan ve direkt.
İşte bu. Evet arkadaşlar, beş, on, on beş, yirmi alayını attık.